Kafa nakli mi? Bu inanılmaz. Dünyanın ilk yapay zeka ameliyat masasını tanıtıyoruz. Bu devrim niteliğinde bir teknoloji. Bir bedenden diğer bedene yaşam aşılıyoruz. Felçli bedenlerde sağlam ve zeki beyinler bulunmaktadır. Bu sağlam ve zeki olan beyinleri başka sağlam bir vücuda aktarabiliriz. Bilim kurgu filmleri gerçeğe dönüşüyor. İnsanların yapamadığı riskli ameliyatları yapay zeka robotları yapabilir. Hızlı, hijyenik ve kusursuz bir ameliyat olabilir. Uzun bir yaşamın ilk adımları da atılıyor olabilir. İkinci bir şansı kim istemez ki?
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Anunakilerimi video yapar, alem bakar.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their